Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün turistik bir bölgedeyiz. Stadt Remagen. Remagen bölgesi böyle nehrin kenarında çok şirin, kendi halinde bir kasabada diyebiliriz. Bakalım şöyle bir başlamış olalım. Bakın burada başlayalım. Burada Türk bayrağını görüyorsunuz. Mutluluk veriyor görmek. Bakın burada bir iskele var. Bu iskeleden şu görmüş olduğunuz araçlara ya da şu teknelere binebiliyorsunuz. Karşı kıyıda da bir sürü şey var. Burası tarihi bir yer ve e, tarihi yapısıyla da e, çok fazla turist çeken bir yer. Bakın burada restoranlar var, dondurmacılar var özellikle ama tabii bugün hava soğuk olduğu için biz herhalde kışına denk geldik buranın. Ve böyle bir manzarası var. Aslında hava güzel olduğunda yine geliriz. Çok da güzel bir bölgeye benziyor bakın. Tarihi bir bölge. Burada bu nehirde yolculuk da yapabiliyorsunuz. Herhalde buranın kurucusu diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Bilenler lütfen yorumlara yazsınlar. bin sekiz yüz on beşte doğmuş, bin sekiz yüz seksen altıda da ölmüş. Yine bakın buralarda restoranlar var. Fransız restoranı var. Bira içilebilecek yerler var. Tabii bugün soğuk olduğu için çok da fazla insan yok. Çeşitli yiyecekler, içecekler görebilirsiniz. Ama biz önce bir gezelim bakalım ne var ne yok. Sonra eğer ihtiyaç duyarsak yemek de yiyebiliriz. Bakın böyle değişik mekanlar var. Şurada bir kafe var. Değişik herhalde tatlılar mı yapıyor? Atıştırmalıklar var. Gayet güzel bir mekana benziyor. Burayı gözümüze kestirelim. Muhtemelen burada yemek yiyebiliriz. Ve devam edelim. Bakın burada yine Roma Müzesi varmış. San Peter ve Paul varmış. Bir şuraya girelim bakalım. Burada ne varmış? Burayı gezelim öncelikle. Bakın evlerin hepsi tarihi ve çok değişik. Bakın Roma Müzesi neredeymiş? Buradan gidilebiliyor diyor. Buradan ilerleyelim bakalım. Bakın tarih resmen ayaklarımızın altında. Dediğim gibi eski bir bölge ve tarihi bir bölge. O yüzden de dikkat çekici özellikleri var. İnsanlar bakın bugün tatil olduğu için burada şu anda Paskalya tatili. Bugünden itibaren dört gün boyunca Paskalya tatili olacak. Ve pazartesi son günü ve dolayısıyla şu anda Almanya'da herkes tatil yapıyor. Buradan çıkıyoruz bakalım Roma Müzesi'ne. Roma Tarih Müzesi herhalde. Roma Müzesi'ne doğru gidiyoruz. Şu anda bakın manzarası da çok güzel. Şöyle arkaya doğru göstereyim. Arkamı da görmüş olun. Bir sürü değişik yerleri var. Sokakları da zaten biraz tarihi. Yani küçük dar sokaklar, eski evler ve dikkat çekici binalar. Şu karşıdaki mesela galiba bizim gideceğimiz yer ve bir sürü uyarılar tabii ki var. Nefes nefese kalıyorum, kusura bakmayın. Çünkü biraz yokuşlu. Roma Tarih Müzesi burası ama muhtemelen bugün kapalı. Çünkü dediğim gibi burada Ostern'de yani Paskalya'da her yer kapalı.
Burası Rigomagus yani Remagen Kalesi'ymiş ve böyle gördüğünüz gibi bir kapısı da var. Şehir Müzesi diyor. Römisches Museum. Ne zamanlara çıkmış? Normalde Mart'tan Ekim'e kadar, Salı ve Cuma'ya kadar iki ile beş arası, Cumartesi Pazar on bir ile on yedi arası, Kasım'dan Şubat'a kadar da Cumartesi Pazar on birden on yediye kadar grup olarak gezilebiliyormuş. Şöyle bir bakalım. Evet, burada bilgiler var. Buraları bilenler. Şöyle bakmaya devam edelim. Bakın burada da yandan görünüşü. Şöyle yukarı doğru. Evet, gördüğünüz gibi küçük bir kale mi diyeyim artık. Küçük bir kale. Çok büyük değil ama tarihi özelliğinden dolayı tabii korumuşlar. Çok eski olduğu da belli zaten. Bakın yine tarihi yerler. Burada da kadınlar için bir muhtemelen bakım ve Aziz Peter ve Paul'ün koruma ve sığınma evi gibi bir şey anladığım kadarıyla. Ortada bakın bir çeşme. Bu çeşmenin içinde sular akıyor. Deliler de bakıyor tabii ki. Klasik <laughs> Türk cümlesi. Hemen şurada bakalım ne varmış. Yine bir kale ve kilise karışımı bir yer var. Pfarrkirche, evet. Saint Peter ve Paul'ün kilisesiymiş burası da. Bugün kapalı. Çünkü dediğim gibi Ostern olması ama buranın tarihi yapısını da göstermiş olalım. Burada böyle kocaman bir yapı var. Şöyle göstereyim. Bakın tepeye kadar. Evet, bugün Ostern olduğu için, Paskalya olduğu için kapalı. Çok da bağırmak istemiyorum. Çünkü o kadar sessiz bir yer ki sesim yankılanıyor içeride. Ben de istemiyorum tabii bunun olmasını. Hemen şöyle bakmaya devam edelim. Değişik yerler, özel park alanları, işte evler ve böyle değişik bir alan. Gördüğünüz gibi çok değişik tarihi bir bölge. Bakalım başka neler var. Ben yine size yolu göstereyim en iyisi. Bakın çok değişik yukarıda böyle figürlerin olduğu yine. Bakın Ostern olduğu için kapılara şey koymuşlar, tavşanlar koymuşlar. Bence çok tatlı. Ee, tam bir Paskalya ortamı. Çok hoş. Beraber bakalım. Evet, tabii dediğim gibi Paskalya olduğu için her yer kapalı. Bir köpekçik de havladı bize. Bakın burada da böyle bir yer var. İçeri girmek istiyor. Muhtemelen köpek, o yüzden havlıyor ve içeri girdi. Rahatladı. Devam edelim bakalım. Burada bakın yine bir caddeye doğru çıktık. Ha, burası bir birahane. Değişik birhaneler. Bir alt geçit var. Muhtemelen karşı tarafa geçebiliyorsunuz. Burada da müzik aletlerinin satıldığı bir dükkan var. Şöyle bir devam edelim bakalım. Başka neler bulabileceğiz. Bakın tepelere doğru evler de var tabii ki. Yine bir sokağın içine girelim bakalım. Burası nereye çıkıyor? Bayağı bir yürüdük çünkü.
Evet, gördüğünüz gibi her yer kapalı. Bu arada hemen diyeceksiniz ki bu renkli kutular ne? Belki çoğunuz biliyordur ama Almanya'da çok ciddi bir geri dönüşüm çalışması var. Çöplerinizi öyle kafanıza göre atamıyorsunuz. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bunun için kurallar var. Her renk farklı. Mesela kahverengi e, gıda atıkları için, siyahlar biyo atıklar için diye hatırlıyorum. Sarılar plastik ve maviler de kağıt atıklar için ama bakın hani konuşuyoruz ama bakın çöpü de atıvermişler. Olduğu gibi burada çöpler dururken de maalesef göç alan şehirlerde, göç alan ülkelerde böyle bir olay var. İnsanlar böyle çöplerini sağa sola da atabiliyor. Tabii ki bunu yapanlar muhtemelen tespit edilmiştir ve cezaları verilecektir. E V M diye bir yer var. Marktplatz diyor. Şuradan gidelim. Rathaus diyor. Ha, burası da güzelmiş. Güzel. Bakın Asya evi. Da yiyecek içeceğin olduğu bir yer. Ne var? Sky Sport var. Filmleri izleyebileceğiniz. Ve tabii ki belediyesi de var. Burası belediye. Bak. Güzel bir <laughs> çeşme ve tam karşısında Rathaus, yani belediye. Belediye binasındayız. Yine burada Asya lezzetleri, özel Asya lezzetleri var. Gördüğünüz gibi. Değişik bir bölge. Ne varmış? Bauernschenke. Antdeutsche diyor. Bir birahane ve yiyecek içecek mekanı. Ve hemen buradan yürüyelim. Bakın karşıda bir İtalyan pizza restoranı var. Ee, evet, marketler var ama hepsi Paskalya yüzünden, yani Ostern yüzünden kapalı. Restoran Alte Rebe diyor. Hmm. Evler buradan diğer tarafa kadar gidiyor ve şu anda neredeyse hiçbir yer açık değil. Şöyle bir bakalım yine. Bakın burada takıcı, saatçi, falancı filancı var. Az önce buradan geçtiğimizi hatırlıyorum. Hatta aşağı yürüdüğümüzü. Dolayısıyla bence yine Aşağı yürüyelim. Evet, çok değişik bir bölge. Çok şirin bir yer. Şimdi diyeceksiniz ki sürekli Türkçe konuşuyorsun, rahatsız etmiyor mu insanları? Bilmiyorum ama bilemiyorum. Sonuçta Almanca konuşacak değilim sizlerle. Bu herhalde dördüncü ya da beşinci videomuz devam edecek, durmayacak. Bakın Balkan ve Gutbürgerliche Küche diyor. Çeşitli yerler var. Evet, lezzetler ve kokular da inanılmaz ya. Gerçekten çok güzel kokuyor, mis. Şöyle devam edelim. Yukarıdan yine aşağıdan ineriz. Apollon Kilisesi varmış. Bir kültür atölyesi varmış Remagen'de. Stüdyo Mona varmış. Yine bir atölye varmış. Fransız atölyesi. Sonra modern art sergisi varmış. Kirchstrasse diyor. Burası kilise sokağı. Gezmeye devam edelim. Rita Runkel Kozmetik Nagel Studio diyor. Kozmetik ve tırnak stüdyosu diyor. Şöyle devam edelim. Bakın burada böyle binalar var. Şurada da ilginç eski binalar. Yine burada değişik bir yapı var. Ne olduğunu bilmiyorum. Sanki bir Ukrayna bayrağı gibi ama bakalım neymiş. Ha. Römische Hochhaus Heizung. Ha, bir ısınma kazan dairesi gibi bir yermiş burası. Sonradan burayı böyle bir atölye haline getirmişler. Kültür atölyesi. Perşembe günü yirmi dördünde de ne varmış? Quintins diye bir müzik grubu varmış. İlginç. Samstag diyor, cumartesi ama bu hafta değil öbür hafta. Bir gösteri, canlı gösteri de varmış. Ha, tiyatro grubu. Vay, çok güzel. Böylece Remagen'de de bir tiyatro sahnesi bulduk. Bir dernekmiş burası. Yanında E V işaretlerini, yani E V işaretlerini gördüğünüzde anlayın ki burası bir dernek. Verein yani. Evet, demin çıktığımız yer ama şunu göstermek istiyorum. Ostern'de işte Almanya'da, orijinal o Almanya'da bunlar bu şekilde yapılır ve çok şirin Paskalya evleridir. Az önce gördüğümüz yere geldik. Bakın burada yine Paskalya nedeniyle dini ritüeller burada sergilenmiş. Ne koymuşlar? Mum koymuşlar. Orada bitkiler var, mumlar var. Evet, çok ilginç değil mi? Bence çok güzel. Şöyle geldiğimiz yoldan geri dönelim bakalım. Biraz acıktım sanki. Biraz yemek mi yesek? Sonra devam mı etsek acep diye düşünmüyor değilim. Hadi sizi biraz görüntülerle bırakayım. Efendim, dediğim gibi Almanya'yı en aktif şekilde sizlere anlatmak ve videolar yapmak için de bir yandan bu videoları çekiyorum. Ve güzel görüntüleri sizlerle paylaşıyorum.
Bakın yine nehrin kenarına geldik. Karşı yaka da çok güzel ama bu taraf da güzel. Her iki yaka da çok hoş. Yani bakın insanlar tatil olduğu için el ele tutuşmuşlar, geziyorlar. Tatilin tadını çıkarıyorlar. Bizdeki bayram tatilleri gibi onlar da. Ama nedense bir haftaya bağlamamışlar. Yani pazartesi tatil, salı, çarşamba, perşembe de gelmeyeyim, öbür günü de kafa izni yapayım diye bir durum yok. Dört günse dört gün tatil. Bakın evler de çok tatlı. Nehir. Şuradan tekrar göstereyim. Otelin gemisi varmış Remagen'de. Ondan sonra ayrıca üç yüz elli metre ileride diyor. Diğer küçük teknelerle gezebilirsiniz diyor. Erlebnis Altstadt Remagen diyor. Yaşanabilir eski şehir diyor. Bakın oradan sahilden yol devam ediyor. Çok güzel. Yani aslında ben buradan, benim kaldığım yer bir durak. Buradan da gidebilirim ama yürüyerek, ama <laughs> o riske girmeyeceğim. Çünkü yağmur yağarsa bu sefer çok fena ıslanabilirim. Evet, az önce Cafe Friuli'ye gelmiştik. Müsaade ederseniz bir gireyim bakayım. Ne yiyebilirim, ne içebilirim. Ondan sonra tekrar birlikte olacağız. Eğer görüşemezsek şimdilik kendinize çok iyi bakın.